Z takımı, iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Tırtor geri dönüyor.
Harikaydın Efe.
Teşekkür ederim Arda. Ee, hadi şunu ortadan kaldıralım.
Ee, bunun güvenli olduğundan emin miyiz arkadaşlar?
Bay B'nin onu tekrar ele geçirmesini önlemek için bunu yapmalıyız Arda.
Merak etmeyin. Onu uzak ve güvenli bir yere yolladım.
Kesinlikle eminim efendim. Bu sinyaller Şahmut'un anakartından geliyor.
Hmm. Öyle bile olsa o işe yaramaz robottan gelen sinyallerle ne yapmayı düşünüyorsun Vıcık? Bunun bize ne faydası var?
E, efendim, o çılgın hacker teyze Şahmut'u yeniden programladı. Yani Şahmut'un hafızasına ulaşırsak çok önemli bilgiler elde edebiliriz. Mesela elementi nereye sakladıklarını öğrenebiliriz.
Hmm. Haklı çıksan iyi edersin Vıcık.
E?
Çekil bakalım şöyle. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> e, bana güvenin efendim. Pişman olmayacaksınız. Bir keresinde büyük halam da bana çok güvenmişti ve...
Halın mı? Neler zırvalıyorsun sen Vıcık?
<laughs> e, e, affedersiniz efendim. E, hemen söylüyorum. Şahmut'u yeniden programlayıp biraz da çekirdek enerjisi yollayabiliriz. Böylece komut verebiliriz ve yeteri kadar enerjisi olduğundan emin oluruz.
Bugün niyeyse kafan iyi çalışıyor.
Şahmut mu? Hmm. Çocukları arasam iyi olacak. Ee, çocuklar, Şahmut'la kurduğumuz bağlantıyı kaybettik.
Şarjı bitmiş olamaz.
Tonlarca Z elementinin yanında şarjının bitmesi imkansız.
Bu da ne? Ee, radarlarım uzaya doğru büyük bir enerji akışı tespit ediyor. Hmm. Bilin bakalım enerjinin kaynağı neresi?
Bay B.
Hemen kameraları yolluyorum.
Yazılıma buranın koordinatlarını girdin mi Vıcık?
E, girdim efendim. Hatta ilk komutu da verdim. Şahmut'a derhal buraya gel ve Z şehrini yok et dedim. Hı? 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 Amanın. Ne oluyor? Bir şey geldi efendim.
Seni cıvışık. Sen ne yaptın?
Hı?
Bu gelen her neyse kesinlikle Şahmut değil.
Hı?
Bu da ne?
Hı?
Ben böyle bir şey sipariş ettiğimizi hatırlamıyorum.
Hı? E, efendim, sipariş değil bu. Onu biz yaptık. Bu tırtor.
Saçmalama cıvışık.
Efendim, bu kesinlikle tırtor.
Ne demek bu tırtor Vıcık? Tırtor da diğer robotlarım gibi ortadan kaybolmadı mı?
E, efendim, demek ki robotlarınızın hepsi bir aradaymış. Yolladığımız çekirdek enerjisi Şahmut'tan sekip onlara çarpmış ve sonra hepsini birleştirmiş olmalı.
E, ne yapacağız bununla şimdi? Ya bize saldırırsa?
<laughs> Biliyordum. Bebeğimin bir gün geri döneceğini biliyordum.
Eminim çocuklar, bu tırtor.
Ama nasıl olur? O hurdaları bizim güvenli gezegene yollamıştık.
Ee, Bay Bey bir şekilde yerlerini öğrenmiş anlaşılan. Şahmut'un da sinyali bu yüzden kesildi demek ki.
Belki de hepsini aynı yerde, elementi de onların yanında saklamak bir hataydı.
Şimdi bunları konuşmanın bir faydası yok arkadaşlar. Z takımı iş başına.
<laughs> Şunu gördün mü? Şunu gördün mü? Onu küle çevirdi. <laughs> Bu, bu bebek işimize yarayabilir. Seni çok seviyorum Vıcık.
Vıcık'a onu ne kadar sevdiğini ben iletirim Bay B.
Hı?
Sen de bize belki burada neler döndüğünü açıklarsın.
Tırtor'u ve diğerlerini bulmayı nasıl başardınız siz? Ha?
Ve bu bulduklarınızla neden bir bölüm sonu canavarı yaptınız sorabilir miyim?
Ne, ne? Ben mi yaptım? Şey, tabii ben yaptım. Bu sefer korkunçlu bir canavar yapalım dedik. <laughs> Şuna baksanıza. Ne oldu? Korktunuz mu? <laughs> Bu bizim gizli planımızdı, değil mi Vıcık? Vıcık?
<laughs> Geldim efendim. Aa, Z takımı. Gerçekten hızlısınız çocuklar. Ama benim kadar değil. Tırtor'un kumandasını buldum efendim. Ve ona sizin için sesli komut bile ekledim. Artık iki geri bir ileri falan uğraşmayacaksınız.
<laughs> Tıpkı eski günlerdeki gibi demek. <laughs> O zaman şöyle söyleyeyim. Tırtıl, yırtıl. <laughs> Yani şey, Z şehrini yok et.
Aa, bunu görmemiş gibi yapamayız değil mi?
Maalesef kardeşim.
Gidelim arkadaşlar.
E, efendim, biz onları uzaktan mı izlesek?
Ee, e, e,
Hı. Hı. O. Aa, aa, aa.
Bu sefer sandığımızdan daha zor olacak anlaşılan.
Bence de.
Onu bir kere durdurduk. Yine yapabiliriz.
Hiç şüphen olmasın Ela.
Durum nedir çocuklar?
Şehrin altını üstüne getiriyor anneanne. Durdurmaya çalışıyoruz. Ee, bir dakika. Onu göremiyorum. Gitmiş. Şimdi buradaydı.
Zayıf noktasını tarıyorum Arda. Henüz bir şey bulamadım. Siz peşinden ayrılmayın.
Nereye gittiğini bulmamız lazım.
Onu gördüm arkadaşlar. Anneannenin büfesine doğru gidiyor.
Ee, e, çocuklar acele edin.
Anneanne!
Bu olamaz. Ondan sinyal alamıyorum. Anneanne!
Şunları kaldıralım. Burada bir yerdedir.
Efe, bunların hepsini kaldırmamız imkansız.
<laughs> e, Tırtorcum, şimdi de şu Z T V binasını yıkabilir misin acaba?
Sürekli deniyorum ama hiçbir cevap yok.
Yok arkadaşlar, anneanneden hiçbir iz yok.
Birini mi arıyordunuz?
Anneanne?
Aa, aa, evet kuzucum, benim.
Sana bir şey oldu sandık anneanne.
İyiyim çocuklar. Büfedeki gizli geçitten kaçmaya çalışırken çıkış kapısı çöktü ve Lara son anda beni kurtardı.
Ufak bir iyilikti sadece. Sohbetinizi bölmek istemem ama şu kafadan kanatlı tırtıl şehrinizi yok ediyor. Kucaklaşma töreniniz bitince yardıma gelirsiniz.
Yardım mı?
Ha?
Lara mı?
O aslında iyi biri çocuklar.
Şu an yardıma ihtiyacımız var. Geri çeviremeyiz. Gidelim. Hı? Hı?
Şimdi.
Hiya!
Ve bitiş.
Bu kadar kahramancılık oynamak bana yeter. Hoşça kalın.
Bu kızı çözmek çok zor. Resmen bize yardım etti.
Ee, unutmayalım. Anneannemi kurtardı.
Belki bizim takıma katılır. Ne dersiniz?
Hiç sanmam. Bunun tekrar Bay B'nin eline geçmesini engellemeliyiz. Odaklanır mısınız?
Merak etmeyin çocuklar, onu ben hallederim.
Tırtor, çabuk buraya gel.
Efendim, bu biraz fazla kalın bir ton oldu.
Hı? Hı. E, Tırtor, hemen buraya gel.
Ee, efendim, bu sefer de çok ince oldu.
Vıcık!